Merhaba Türkiye.
Yunan bacımız merhaba Türkiye diyor. Buraya gelin. Visit here, yes?
Yes.
Yes, visit here. Thank you. Merhaba arkadaşlar ve tekrar hoş geldiniz yepyeni bölüm vlogumuza. Bugün arkadaşlar sekizinci ayın altısı cumartesi arkadaşlar. Erkenden uyandım, kahvaltımı yaptım ve biraz dinlendim. Ve şimdi şu an sahile doğru gitmek için hazırlanıyorum arkadaşlar. İki gün önce çok fena yandım arkadaşlar. Felaket yandım yani, hiç sormayın. Çok kıpkırmızı geçtim. <laughs> Bütün vücudum böyle, suratım neyim böyle. Bir de bu arada ben kırmızı geçtim yani, böyle yandım mı güneşte arkadaşlar, bilmiyorum size olur mu aynı şey ama ben böyle feci şekilde terlerim abi yani. Acayip böyle ter böyle basar. Zaten iki gündür öyle durum oldu. Ter üstüne ter abi. Bu ne be? Bilmiyorum şu an suratımda biraz görebiliyor musunuz kırmızılı ama e, az bir şey geçti. Ve tabii ki dünden beri şunu kullanıyorum. Yani dün kullandım ve bugün de kullanacağım tabii ki. otuz görüyorsunuz. <laughs> Yok abi, bunu kullanmadan çıkmayın güneşe. Kendinizi Superman sanmayın. Harbiden çok tehlikeli. Güneşlerle oynanmaz. Yani ben de bu, ben bunu söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum da kime söylüyorum? Yani hiç kendim yani şuraya sokamadım halen. Yani kendim dersim almıyorum, biliyor musunuz? Her zaman, her sene, her sene hep, hep tekrardan böyle hata yapıyorum. Ee, örnek olarak geçen sene Amerika'da, Amerika'da Atlantic City'de arkadaşlar <laughs> ne oldu? <laughs> Yattım şöyle tamam sahil kenara. Orada da güneş biraz kandırıyor. Yani güneş böyle çok güçlü değil ama güçlü. Ama güçlü değil yani, böyle hissetmiyorsun. Tamam mı? Sahil kenarı yattım mı şimdi böyle güzelce. Bir de çok yorgundum. Oh dedim ya, böyle bir güzel esiyordu. Bir de denizin dalgaları falan öyle bana psikolojik bir şey geliyor yani. Ben böyle dalarım yani. Uyurum yani. Acayip güzel uyurum. Bir de öyle oldu zaten, uyudum. İki saat sonra falan uyanmışım. Bir yandım abi. Böyle bir yanmışsın var ya, kıpkırmızı geçtim anasını be. Uf. Öldüm yani. Öldüm dirildim. <laughs> Ondan sonra ne yaptım biliyor musunuz? En büyük hatam. Şimdi eve geldik. Duş muş yaptım, tamam mı? Ya kafa işte, beyin yok işte. Maalesef beyin yok. Ee, parfüm sıkıyorum. Halbuki düşünün ki yani şu cilt eri, yani eriyor yani resmen <laughs> güneşten eriyor, tamam mı? O eridiği yere, yani yanmış yere sen parfüm sıkarsan ne yapar? Çıldırırsın oğlum, çıldırırsın, kafa yersin. Bir de öyle oldu yani. Ben de şurama göğsüme sıktım, tamam mı? O da göğsüm yandıydı. Şuraya sıktım parfümü, tamam mı? Dışarı çıktık. Alışveriş yapacağız. Ya abi gıdıklanıyorum yani, gıdıklanıyorum. Ne oluyor lan dedim, böyle böyle resmen böyle duruyorum. Yani ellerimi çekemiyorum abi, ne oluyor ya, ne oluyor dedim, böyle bir panik yaptım. Tamam panik yaptım. Dedim Allah'ım dedim, yarabbim ne oluyor lan dedim. Tişörtümü çıkarttım, dışarı çıktım, su döküyorum böyle, tamam üstüme su döküyorum abi ya yanıyorum ya yanıyorum dedim böyle. <laughs> Tamam mı, böyle tam panik içindeyim. İnsan bana bakıyor ne oluyor lan diye.
E neyse bu sefer koştum arabaya, tamam arabaya bindim, eve gittim. Soğuk suyun altına böyle düştüm. Ya abi daha hala gıdıklanıyor, tamam gıdıklanıyor yani öyle bir yanmış ki, öyle bir şey olmuş ki arkadaşlar öleceğim yani, öleceğim. Ya yardım çağırın beni hastaneye götürün falan böyle dekene. Ondan sonra sağ olsuna gittiler, şey hap aldılar arkadaşlar böyle. Hap içtim abi, o dellendirici şey var ya bir geçti. Ama bunun üç saatini falan acısını çektim. Öleceğim sandım yemin ederim. Hatta <laughs> hatta dua Allah bile dua ettim eşhedü en la dedim. <laughs> Yok dedim ben ölüyorum dedim abi. O hap içtikten sonra var ya Allah'ım yarabbim yani rahatladım ki. Ondan sonra baktım abi gece olmuş. Böyle hele ötüz gün. Ondan sonra biliyorsunuz yani derinden böyle hani değişik değişiklik olur ya. Düşün ya kıpkırmızı bir de gözlük de takmışsın. Şöyle bembeyaz kalmış tamam mı, böyle bembeyaz böyle. Aynı sakat gibi. <laughs> O gün de kasinoları falan geziyordum. Böyle millet böyle bakıyor bak bu ne yapıyor lan diye, bu ne, ne olmuş diye gibisine. Ben de hiç farkında değilim tamam işte kafam başka yerlerde. Neyse şöyle baktım aynada, ay dedim demek o yüzden bakıyorlarmış yani dedim böyle bembeyaz böyle gözlük izi tamam mı, hep kıpkırmızı böyle ya acayip ya. Onun için işte dediğim gibi dersim almıyorum arkadaşlar, söylüyorum söylüyorum dersim almıyorum ama bu sefer yok abi. Dünden beri bir de bugün de bunu kullanacağım. Güneş emniyetli değil. Evet dediğim gibi vloglarımız harika süper gidiyor. Dün ne oldu arkadaşlar? Dün cuma günü beşinci, beşincisi, sekizinci ay beşincisi diyeyim. Sonra siz kafanız karışmasın diye öyle diyorum. Şöyle yürüyüş yapıyorum tamam mı? Bir de yürüyüş yaparken kamerayla şimdi böyle çekiyorum tamam mı? Kendimi şöyle çekiyorum. Konuşuyorum bir de tabii ki. Mesela örnek zaten siz gördünüz. Yani garanti görmüşsünüzdür. Çünkü ben bunu önceki yani bir, bir günden sonra konuşuyorum ya şimdi. O videoyu izlemişsinizdir. O videoda arkadaşlar işte şimdi ve aynı videoda olabilir. Bilmiyorum tam olarak editleyeceğiz tabii ki bunları. Render yaparken tabii ki. Her neyse. Şimdi kameranı alıyorum şöyle konuşuyorum tamam mı? Allah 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 diye şunu anlatıyorum bunu anlatıyorum. Şimdi gençler böyle toparlanmış. Gençler bak. Hepsi toparlanmış. Orada duruyorlar bana böyle işaret ediyorlar. Yani live stream diye böyle ses duydum tamam mı? Şimdi Yunanca konuştukları için anlamıyorum tabii ki. Orada neyi konuşuyorum? Evet şimdi hatırladım. Büyük İskender'in heykeli vardı. Oradan onu, onu anlatıyorum işte. <clears throat> Onun hikayesini falan derken çocuklar sandı ki herhalde live stream yapıyorum sandılar. Onu zaten duyunca çaktırdım. Yok dedim bu live stream değil dedim yani YouTube işte vlogum dedim işte falan. Aa sevindiler işte böyle falan filan derken gayet bir hoş böyle senaryo oldu yani gerçekten böyle. Bugünkü gençler çok farklı. Çok iyi niyetliler yani, kalp, yani iyi kalpli diyebilirim arkadaşlar. Ben hiç böyle bir kötülük görmedim yani. Harbiden tavsiye ederim. Gelin buraya. Selanik'i görün.
Neden göreceksiniz? Çünkü burada bizim eski Osmanlı toprakları arkadaşlar. Yani burada görülecek çok şeyler var. Çok şeyler. Eski mesela kale, surlar var. Osmanlı'dan kalma e, beyaz küle göstermiştim. Kırmızı küle diye geçiniyordu. E, Atatürk'ün müziği var mesela, doğduğu yer işte, e, yaşadığı yer. Yani görülecek çok şeyler var arkadaşlar. Yani o eski savaşları düşünmeyin. Eskiden olanlar olmuş, geçmiş gitmiş. Bugüne bakmak lazım, ileriye bakmak lazım arkadaşlar. Zaten onu da hissediyorum. Bugünkü Yunanlar da aynı şeyi düşünüyorlar. Tabii ki aralarında vardır canım. Yani bizleri sevmeyen ama işte her insan toplumu aynı şeye, kategoriye sokamayız. Bunu hiç unutmayın. Ön yargılı olmamak lazım. Her zaman dediğim gibi benim mesajım her zaman nettir. Ön yargılı olmayın. Ön yargılı olmayın. Gidin kendiniz keşfedin. Daha güzel olur. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel şeyler geçti dün ha. Bu arada arkadaşlar Büyük İskender'in babasının mezarını görmek isterim tabii ki. Doğduğu yeri Pella. Ee, biliyorsunuz Selanik es- eskiden Masedonya'ydı. Tamam mı? Bunu size anlattım zaten videolarımızda. Masedonya arkadaşlar Pella'da doğmuştu. Ve Pella'nın bir komşu köyü var. Orada mezarıymış arkadaşlar. Fakat bilmiyorum oraya gidebilecek miyim? Ee, çünkü iki günüm kalmış. Bu iki günde ne yapabilirim? Daha henüz eski, dediğim gibi kaleyi, surları görmedim, müziğimi görmedim. Daha görülecek çok şeyler var. Şu an ne yapıyorum? Kafamı tamamen böyle havuz, havuz yani. Havuz güneşlen, havuz güneşlen, güzel yemekler ye, böyle geçiniyor günlerim. Bayağı da güzel yani kafa dinlenmiş oldum arkadaşlar. Harbiden kendimi yepyeni insan gibi hissediyorum ya. Dediğim gibi eğer yetişebilirsem yani çok isterim memnuniyetle gidip de orayı görmek işte. Ee, adamın e, mezarlığını falan filan dekene. Ondan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Yola çıkacağız. Ee, pazartesi günü Allah izniyle e, eski Osmanlı Osmanlı diyorum bak. Osmanlı Masedonya'ya tekrardan dönmek istiyoruz. Orada birkaç gün daha geçindikten sonra e, manastırı falan gezmek istiyorum. Ondan sonra yola çıkıp arkadaşlar e, hedef biliyorsunuz efendim Sırbistan'dan Macaristan, Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Almanya, e, Almanya'dan gemiye binip e, Danimarka, Danimarka'dan İsveç. Evet, Aristoteles. Aristoteles. Ünlü eski Yunan filozof. Aa, tepeye doğru çıktık. Şu üstten şöyle bakınca ne güzel ya. Şu manzaraya bakar mısınız? Müthiş bir manzarası var.
Haydi surları açalım girelim. Fethi üstüne fethi ediyoruz arkadaşlar. Bir de burayı aldık mı tamamdır be. Hedefimize ulaşmak ulaşmış olduk. Bayağı büyük bir surlar zorluk, zorluk çektik tabii ki ama eninde sonunda biliyorsunuz Başbuğ Atilla ve ordusu her yeri alır. Evelallah. Şimdiki elbet tabii ki ta oraya doğru gitmeyeceğiz ama şu yakına gidip orada da bir çekim yaparız. Devam edelim. Vay anasını be, ne güzel be. Çok güzel. Bayağı hoşuma gitti. Heptapyrgion yedi küle. Evet. Buranın adı yedi küleymiş. Evet. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Selanik'in en tepesindeyiz. Kalenin üstünde. Kale demeyeyim çünkü kale değil. Esas surlar sadece. Kale var mıydı burada bilmiyorum ama belki de vardı ta eskiden ama şu an sadece bayağı bir surlar görüyorum yani. Şimdi siz göremiyorsunuz ama siz benim arkamı görüyorsunuz. Bunu sırf bilerekten çekiyorum çünkü şöyle bir manzara yani hem beni hem arkayı görmeniz daha mantıklı, daha güzel olur diye düşünerekten arkadaşlar şöyle çekiyorum şu anlık. Ve önümde tabii ki surlar falan var da ama şimdi onları boş ver. Önemli olan şey şu güzelliği yakalamak arkadaşlar. Hatta şöyle bir çekileyim. Evet. Güzel esiyor. Hava bayağı bir sıcak, otuz dört derece şu an. Saat kaç arkadaşlar? yedi buçuk. sekizinci ayın yedisindeyiz. Ve yarın büyük ihtimalle yola çıkmak için eski Osmanlı Makedonya'ya doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz ki arkadaşlar full maceramız devam etti ve Selanik'in Atatürk Müzeyumunu gördük. Otelimizi gördük. Beyaz Kule'yi gördük. Bayağı bir şeyler gördük ya. Arkeolojik müzeyume gittik. Fakat maalesef kapalıymış bugün. Kısmet öyle oldu. Erken kapatmışlar. Bilmiyorum nedense. Ama buraları görmek de güzel ya. Buraları gör- gördük mü idare eder yeterli diye düşünerekten Selanik'i kapatacağız arkadaşlar artık. Burada kalmadı bir şey ya. Görecek başka bir şey kalmadı. Yani bunlar yeterli bence. Tabii ki daha çok şeyler var yani. Görecek çok şeyler var da. Ama şu an şunları gördüğümüz yeterli diye düşünerekten böyle kapatacağız. Söz verdiğim gibi arkadaşlar, şehir üstüne şehir gezdik. Fethi üstüne fethi yaptık. Umarız hoşunuza gitmiştir. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Parmak yukarı, paylaşım, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok seriler için, vloglar için, maceralar için abone olmayı unutmayın. Paylaşım yapın. Görüşürüz.
Hello. Nice view.
Merhaba Türkiye.
Thank you. Abi bu kilise Saint Nikolaus mu? Öyle bir şey. Unuttum tam adını ama. Bir de burada Hay Hagia Sofia da varmış. Şöyle bir gireyim derken arkadaşlar şura kapatmışlar ya. Niye kapattılar bilmiyorum. Hayret. Yok abi. Bizde Assassin's Creed hareketler yok. Yok. Eskiden de o. Şimdi bir şuradan zıplayacağım valla düşeceğim aşağı. Ondan sonra gittim. Evet. Kilisenin içine gireyim mi girmeyeyim mi diye düşünüyorum da. Bir bakarız ya. Bir şey olmaz. Merak ettim yani. Nasıl içerisi. Yani dış görünüşü çok güzel yani. Harbiden güzel yapmışlar yani zamanında. Arşitektten dolayı düşünürsek, düşünürsek güzel yani. Güzel yapmışlar. Arkadaşımız ne dedi? Gelin dedi. Merhaba Türkiye dedi. Abi açalım ya. Dur bir dakika şu kapıyı açalım mı? Şey girelim mi? Belki ayıp olur ya. Uta- utanıyorum. <laughs> Neyse. Şimdi kadınlar girdi acaba. Onlar da mı aynı bizim gibi hani kadınlar bir yer, bir tarafa, erkekler bir tarafa camide? Sanmıyorum. Yok yok bunlar Hristiyanlar beraber yaparlar evet. Jeton şimdi düştü. Biz Müslümanlar, Yahudiler de herhalde aynı. Bilmiyorum bizim gibi. Müslümanlar adına konuşayım. Kadınlar bir köşeye, erkekler başka köşeye. Şöyle etrafını geziyoruz işte. İşte, işte. Arkadaşlar kaçıncı bölüm oldu bu bilmiyorum ama bayağı bir vlog yaptım. Ben nereye gidiyorum ya? Abi çok merak ettim bu kilisenin içi nasıl bir görünüş. Hep beraber bakalım. Açacağım kapıyı. Korkmuyorum. Korkmuyorum ulan. Şehir üstüne şehir fethettik de bir de burayı mı fethedemeyeceğim hey? Hadi gidelim. Vallahi girdim ha. Girdim. Şimdi bir tane bir papaz gördüm. Geldi burada. Zaten kendisine sordum. Çekim yap, yapabilir miyim diye. Problem yok dedi. Çek dedi. Ha, okey sağ ol dedim. Ondan sonra geldi arkadaşlar. Böyle bunu öptü. Evet onu öptü. Ondan sonra içeri geçti. Hadi biz de aynısını yapalım. Ama sessiz olmak istiyorum çünkü saygılı olmak lazım. Sonuçta adamların yani şey ibadeti mi derler ne derler? Çok serin içerisi. Ferahlattım ya. Çok sıcak dışarısı, yandım. Burada air condition varmış be. Bizanslara ait değil mi bu? Sanki Bizans şey sembolü. Yanılmıyorsam öyle olması lazım. Mumları yakıyor. Herhalde papaz buraya geliyor. Buraya geliyor. Burada konuşma yaparken dua ederken şöyle yapayım. İnsanlar orada oturuyor. Dua ediyorlar işte.
Aynen öyle, mikrofon hazırlanmış burada. Ondan sonra arkada gördüğünüz gibi. Evet. Heh, çıkalım buradan. Heh, şu an çıktık kiliseden. Ne gördüm? Ee, bir papaz gördüm. Papaz yardımcısı bir kadın gördüm. Ondan sonra yaşlı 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 kadınlar. Yani buralı, buralı yani doğumlu, buralı, büyümlü kadınlar gördüm. Yani gençler falan hiç görmedim. Bugün pazar olmasına rağmen yani biraz garip geldi. Hani Hristiyanların pazar günleri ya, kutsal günleri. Garip geldi. Hiç kimse yoktu. Sadece yaşlı kadınlar. Başka bir şey görmedim. Bir de bir anne gördüm. İki tane çocuğunu getirmiş. Çocuğun biri de gülüp duruyordu ikide bir. <laughs> Ay, biz de yapardık onu küçük yine. Bak arkanda bir kadın var bak, yaşlı. Şanlı Türk bayrağımız asılı. Ve şu an gördüğünüz arkadaşlar Atatürk'ün yaşadığı eve ulaştık. İçeri gireceğim. Çekimimize başlayacağız. Çok heyecanlı bir şey be. Çok heyecanlı bir şey. Hep burayı görmek istemişsimdir. Ve şimdi giriyoruz.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bir tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bir tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Yüreğime ateş saldı belli kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı belli kurşun yarası.
Güvertede gezer iken aman kunduram kaydı. Güvertede gezer iken aman kunduram kaydı. İpekli mendilimi Halil'im aman o rüzgar aldı. İpekli mendilimi Halil'im aman o rüzgar aldı. Çakırda gözlü gülsümümü aman kolcular aldı. Çakırda gözlü gülsümümü aman kolcular aldı. Burası da asfalt değil Halil'im aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı belli kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı belli kurşun yarası. Gidelim gidelim de Halil'im çökertmeye varalım. Gidelim gidelim de Halil'im çökertmeye varalım. Kolcular gelirse de Halil'im aman nere kaçalım. Kolcular gelirse Halil'im aman nere kaçalım. Teslim olmayalım da Halil'im aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım da Halil'im aman kurşun saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı belli Kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman vitez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası.
Bulutların üstünden bıraktım ben kendimi, sonunu düşünmeden duygular sarınca beni. Gizlice tuttum elini, yüzüne baktım usulca, gözlerin fısıldadı, ah mutlu yavaşça. Gözlerin fısıldadı, ah mutlu yavaşça. Çiçeklerin kokusu, dalgaların şarkısı, rüzgarın fısıltısı, bir sana bir de bana.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ulus lider, Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk. Çok sesli konuşamam çünkü saygılı olmamız lazım arkadaşlar. Daha çok insanlar var olduğu için burada. Bu arada arkadaşlar lütfen politika falan yapmayınız. Ne kadar sevseniz de sevmeseniz de saygılı olalım arkadaşlar. Fikirlerimizi kendimize tutalım. Şu an sadece tarihsel çekim yapıyoruz arkadaşlar. Bilirsiniz bizim kanalda politika falan olmaz. Oldu. Kendisi bayağı kısa bir biriymiş. Zaten ben bunu biliyordum da yani. Sadece söyleyeyim dedim arkadaşlar. Evet. Odaları tek tek geziyoruz. Çekim yapıyoruz. Duvarlarda ne varsa hepsini size aktarıyorum. Yazılar ne yazıyorsa sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş indiriyorum zaten, görüyorsunuz. Devam edelim turumuza. Üst katı gezdik, ortancı katı gezdik. Şimdi en alta geçeceğiz. Üç katlı evmiş arkadaşlar. Güzel ev. Çok güzel ev. Devam edelim böyle. Görüyorsunuz. Ne diyor burada? Atatürk Atatürk bu odada dünyaya gözlerini açtı, İstanbul'da kapadı. Evet. Güzel sinematik şey gösteriyorlar arkada. Her duvarlar köşesinde. Çok hoşuma gitti. Güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar, şurada da askeri şakası. Bu arada dışarısı o kadar sıcak ki, öyle terlemişim ki. Ama Allah'tan içeride klima var. Çarpılacağız da, hastalanacağız. <laughs> Neyse devam edelim turumuza.
Bahçede hanın evi, gökyüzünde Yıldızlar, yağmurun narin sesi, şimdi bir anlamı var. Aşk nasıl da kırılgan, sus dedim ama olmadı. Kalbimden ismin geçti, ah, kimseler duymadı. Kalbimden ismin geçti, ah, kimseler duymadı. Çiçeklerin kokusu, dalgaların şarkısı, rüzgarın fısıltısı, bir sana bir de bana, bir sana bir de bana, bir sana bir de bana.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman aman. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca, aman aman.
Burada da kütüphaneye benziyor sanki. Bir sürü kitaplar var. Ama bilmiyorum yani artık kütüphane miydi? Veyahut da sonradan mı dekorasyon yaptılar insanlar. Ama burada bayağı bir fotoğraflar varmış canım. Şöyle bir kamerayı çekeyim şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Bayağı bir fotoğraflar var. Evet.
<laughs> Enteresan, çok enteresan. Alt katı da gezdik, ortancı katı gezdik, üst katı gezdik. Şöyle bir dışarı çıkalım. Kapıya bak, bak kapı, kapı. Orijinal kapı. Bizim köye benzer, eski, bizim, benim kaldığım köyde eski kapılara benzerdi. Şuna bak. Şimdi öyle değil ama önceden öyleydi ya. Şuna bak. Şöyle açıyorsun. Şöyle açıyorsun. Şöyle çıkıyorsun. Umarız hoşunuza gitmiştir. Lütfen arkadaşlar like yapıp paylaşım yapın arkadaşlar videomuzu. Yeni gelenler kanalımız hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Ailemize hoş geldin dileğiyle görüşürüz.